Merhabalar arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrardan hoş geldiniz diyelim. Bugünün özetine bir bakalım arkadaşlar. Bugün ne olmuş, ne bitmiş bir inceleyelim istiyorsanız beraberce. Şimdi evvela bir dolarla başlayalım. Dolarda ne oluyor? Arkadaşlar şöyle bakın, açayım burayı. Güzelce bir bakalım. Dolarda ne oluyor? Daha öncesinde ne söylemiştik? Ee, burada sıkıntılı bir formasyon oluşumu görünüyor diye söylemiştik. Ee, bu formasyonun iptal olması için sekiz on ikinin altına doğru dolar gitmeli diye bahsetmiştik. Ee, şu anda benim eşek kedim geldi benim elimi ısırıyor. <laughs> Sen benimle ilgilenmeyip videomu çekiyorsun diye. Daha az önce halbuki çatır çutur sevmiştim. Ay ay. İlgi manyağı, ilgi. Şimdi arkadaşlar burada şu formasyon ya sekiz kırk üzerine kırılım gelmesiyle bu formasyon çalışmaya başlar ve yani çalışmaya başlayabilir en azından. Ve hedef noktası ta sekiz seksen civarları diye uzunca hafta sonu yaptığımız analizde anlatmıştık. Şimdi böyle bir risk var. Bu riskin iptal olması için sekiz on iki demiştik. Bir de üzerine burada bakın bu çana kulp çizmeye dönmüştü. Burada da ufak bir formasyon yaptı. Yani o kadar tekniğe uygun hareketler sergiliyor ki insan bir tık ürkmüyor değil. Ne diyelim yani, bakın bunun da hedefi on yedi kuruş yukarıya, görüyor musunuz? Şuradan şöyle yukarıya doğru çizmek gerekirse bak tam şuralara denk geliyor. Of of of. Yani buradaki yatay alanın kırılımı buradaki bütün direnç alanının üzerine çıkım. Şuradaki sekiz kırktaki fibo olarak söylüyorduk bunu ama sekiz kırk beşe kadar da aslında ihlali olan bir yerdi. Buranın hedefi şu an tam sekiz kırk beşe doğru. Burada minik bir e, kulbu da var hatta. Burası da bir ufak fincan kulp çünkü. Burası da yedi kuruş, aşağı yukarı sekiz kuruş civarında bir hedef e, çizmiş. İki defa onay alınmış. Bak daha oraya gitmemiş mesela. Şuralar falan sekiz otuz sekiz falan buranın hedefi. Burayı kırmış, burada onay almış. Tekrardan bir gitmeye kalkarken buradan yine bir satış gelmiş ve sekiz otuzun altına inmezse buradaki küçük formasyon risk olarak çalışır. Bu küçük formasyon çalışırsa bu büyük <laughs> formasyon da çalışır. O yüzden e, biraz sıkıntılı bir durum var arkadaşlar. Buranın aşağıya kırılması önemli. sekiz otuzun altına inmesi doların şu anda en kısa vade görünüm içerisinde çok önemli. Çünkü dediğim gibi bu bir zincirleme reaksiyon gibi düşünün. Şu an bildiğin muazzam hazırlık yapıyor yani. Şu grafiğin görünümü dolar değil başka bir şey olsa, bir hisse vesaire olsa yine aynısını söylerdim.
Ee, acayip bir hazırlık durumu var. Yani burada çanak var. Kulbuna gidiyor. Kulbuna giderken onun içerisinde bir çanak kulp, fincan kulp daha çiziyor. Ve yukarıya kırmış, onayını almış. Şu anda yani gitmeye gitmeye hazırlığı mı diyelim artık, ne diyelim buna? Yani keşke olmasa, sekiz otuzun altına inse en azından şurası. Hani bu kadar hızlı bir şekilde çalışıp bu kadar nokta atışı hedef vermesi şu noktaya çizdiğimiz yere en azından o bir durur yani e, diyebilirdik ama şu an böyle bir risk var maalesef ki. sekiz otuzun altına doğru kırmadıkça da, kırıp bu dört saatlik mumlardan aşağı doğru kapatmadıkça bu risk var. Bu risk çalışırsa şu risk var. O risk çalışırsa şu risk var. <laughs> Yani şu anda üçlü bir hazırlık var. Acayip ters arkadaşlar. Yani dolar T L paritesinin teknik görünümü o kadar ters ki nasıl anlatayım bilemiyorum. Yani insanın içi acıyor görürken gerçekten. Ah, yani dediğim gibi şu minik olan çalışırsa şu ikincinin çalışma alanına sokuyor. Bu ikinci çalışırsa bu asıl büyük olan, ta hedefi on küsür falan olana e, çalıştırma yerine doğru gidiyor. O sebeple aşırı sıkıntılı bir durum var. Yani umarım bir an önce düşer eder bir şekilde. Nasıl olacak ben de bilmiyorum ama bu ihtimallerden kurtuluruz. Çünkü çok sıkıntılı yani. Tabii ki bunlar bir anlık olacak edecek şeyler değil ama yani böyle bir risk olması bile yeterince korkmak için sebep diye düşünüyorum arkadaşlar. Maalesef böyle bir şey var. Grafikte görünüyor. Teker teker bunlar iptal olmaya başlasa da bir rahat nefes alsak yani. Şimdi endeksimize gelelim. Endeksimiz bugün ne yapmış arkadaşlar? Ben size çok kısa özet geçeyim. Endeksimiz bugün biraz eşeklik yapmış bin dört yüz dokuza gidip. Daha eski bir destek. Ondan sonra da bin dört yüz yirmi beşe kadar gitmiş. Ondan sonra uslu uslu bin dört yüz on beşin üzerinde bin dört yüz yirmi olarak kapatmış. Aferin endeks. Aferin. Böyle laf dinle. Kırma. Aşağıya kırma. <laughs> Şu bin dört yüz on beşi aşağıya kırma. Güzel güzel çizdin. Güzel güzel yaptın. Ee, artık bu işi bozma yani. Şimdi bu bölgenin kırılmaması şuradaki formasyon oluşumu için çok önemli. Buranın, buradaki derinliklerin yukarıya doğru olan hedeflerinin çalışabilmesi adına çok önemli arkadaşlar. Ve yani genel görüntü için de açıkçası önemli. Şimdi bu bin dört yüz on beş uzun, e, uzundaki bir Fibo aynı zamanda. Şimdi buranın altına inmemek demek beklentiyi alt tarafa değil üst tarafa tutmak demektir. O sebeple buranın altına inilmemesi çok büyük önem arz ediyor. Yani şurada bu bin üç yüz kırkın altına indiğinde, e, bu kadar panik oluşmasının sebebi de oydu. Yani endeks orada hainlik yaptı. <laughs> Bildiğiniz hainlik yaptı. E, obo çizdi bin üç yüz elli sekizden. Aşağı doğru hedefleri bin iki yüz doksan altı ve bin iki yüz yetmişti. Çalıştırmaya başladı bin üç yüz kırkı da kırınca tamamen. bin üç yüz dokuza kadar gitti. Ondan sonra iyi hadi gel geri getirelim seni dediler. Oraya kadar gitmeden geri getirdiler. Böyle bir formasyon oluşumu var ortada. Bakalım yani.
Daha kaç bir e, ilk bu düşüşten sonra, o Mart üçüncü haftasındaki o düşüşten sonra şuradaki şu barlar var ya kırmızı kırmızı. Oradan sonra bir Adem Havva çizmişti. O iptal. Bir obo çizdi. O iptal. Şu an burada tobo çizmeye çalışırken işi Adem Adem gibi garip bir şeye e, böyle sivri düşüşlü bir hale çevirdi. Yani bozmazsan biz razıyız sevgili endeks. Hadi yani çok şey olmasına gerek yok. Nizami olmasına gerek yok yani ama yeter ki sağlıklı bir şekilde yukarı hareketini yap. Buranın altına kırmadıkça sıkıntı yok. Kırarsa bin dört yüz ilk desteğimiz arkadaşlar. Yani sonrasında yine destek alanlarımız var ama tabii ki hiç inmese daha iyi olur. Şu alanlar kırılmıştı zaten. Bakın nasıl güzel çalışmıştı burası. Oraya kırıldıktan sonra da güzel gitmiştik. Endekste durum bu. bin dört yüz on beşin altına inmediğimiz sürece bin dört yüz kırk ya da bin dört yüz otuz dokuz diye tam rakam verelim hadi. Orası bizim direncimiz olmaya devam edecek arkadaşlar. Durum bu. Şimdi hisselerimize geçelim. S A S'e ayrı bir video yaptım bugün zaten. Ee, oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Kendine ait bugün bir videosu var. Erkenden gelebildim bugün. Şimdi e, arkadan benim kedimin dikkat dağıtma sesleri geliyor olabilir. Lütfen kusuruna bakmayınız. Ben konuştuğum için yapabileceği bütün spalıkları yapıyor şu anda arka arkaya. E, ara sıra kesiyorum zaten o anları. Bekliyorum ediyorum mesela. Demin sustuğum için şimdi tekrar yapıyor. <laughs> Şimdi A V O D'da bakalım. A V O D'daki durum ne? Arkadaşlar burada ufak bir Adem Havva'msı bir durum oluşabilir. Tobo da olur. Şöyle bakın. Biraz biçimsiz bir gidişat ama. Şurasının altına kırdığı için biraz biçimsiz. O yüzden o şekilde bakmaktansa şöyle baksak daha güzel olabilir. Yani bir direkt Adem Havva formasyonu olarak derinlik hesabıyla beraber. Ee, bu bölgede nasıl önemli? Şimdi şu altı yetmiş üçün altına kırılmaması lazım. Hatta mümkünse buradan direktman yukarı yön çevirmesi lazım bu böyle bir formasyon oluşması için. sekiz yirmi ikide onun direnç noktası olacaktır. Şu yedi otuz altı bölgesinin e, şu anda bir direnç olduğunu söylemiştim. Bakın yedi otuz beşten dönmüş hisse bugün zaten. Burası bir direnç arkadaşlar. E, buranın altına inerse, kaldık şu an altında zaten. altı yetmiş üç şu andaki desteğimiz. altı yetmiş üçün altına gitmek istemeyiz. Orada biraz tadımız kaçabilir. E, maksimum nokta olabilir. Buraya gelebilir hani canı istiyorsa ama hiç gelmese daha iyi. Direktman buradan şurası kadar derinliği çizip bununla mutlu olup yukarıya doğru çevirmeye başlarsa yönü çok daha hoş olur diyelim. E, o noktada da dediğim gibi ilk direnç şu anda yedi otuz altı. Buradan çok aşağı kırmadan yedi otuz altının üzerinde kapanış gelirse sekiz yirmi ikiye doğru bir beklentimiz oluşabilir. E, o şekilde inceleyebiliriz yani. Evet, küçük spanın tacizleri de bittiğine göre devam edelim. Arkadaşlar şuranın yani üzerine çıkarsa yedi otuz altının üzerine, o zaman sekiz yirmi ikiye doğru bir göz dikebiliriz ve oranın üzerine kırması etmesi halinde şöyle kabaca bakmak gerekirse beş seksen civarından desek, yani şöyle direkt göstereyim istiyorsanız. Derinlik kadar yukarıya hedef çizecek desek iki otuz iki kırk lira vesaire böyle bir şey çizmeye kalkarsa o zaman denk geldiği yerler bakın aşağı yukarı şuradaki direnç alanı oluyor arkadaşlar. Yine on elli dört civarındaki. Bu buradan dönmeye kalksa bakıyorum o da bir on sekiz bir yirmi civarında bir hedef çiziyor. Şura, o da tam buraya mı denk geliyor? Yani tam olmasa da hadi ben de çok muntazam çizmedim diyelim. Buradaki Fibo'ya denk geliyor. Bakalım yedi otuz altının üzerinde kapanış gelmesi önemli. Ee, o duruma göre burada böyle bir formasyon oluşma ihtimali olabilir. Yakından inceliyoruz. Her gün bakıyoruz zaten. Böyle demiş olalım. Çimsa, ya beğendim demiştim. <laughs> Şurada biraz üzmüştü ama burada endeks üzmüştü. Kendisinden kaynaklı bir şey değil. Bu Fibo'nun altına inilmedikçe demiştik. Ve bu bölgeden aslında söylemiştim. Bakın yüzde yirmi dörde kadar gitmiş. Şu an bile yüzde yirmi ikide. Yani liste yapmıyorum bu aralar arkadaşlar. Borsaya da biraz küsüz. Öyle liste yapmak etmek istemiyorum o sebeple. Tam önünü göremediğim, edemediğim bir durumda. Kriptolara ben kendi adıma biraz daha baktığım ettiğim için şu anda liste paylaşmayı çok şey görmesem de güzel gördüğüm grafikleri paylaşıyorum sizinle. Mesela bir tanesi de Karsan'dı. O da güzel gidenlerden oldu. Kırılım yapanlardan oldu. Ona da bakacağız az sonra. Şimdi Çimsa buraya kadar gelmiş. Bakın. dört saatlikte yeşil yeşil yanıyor Hakomuz. R S I çıkmış yetmişin üzerine. Yani sert boğaya girilmiş. Günlükte bakın tam yetmişe gelmiş, görüyor musunuz? Eğer kafayı yiyecekse burada belli olur zaten. Daha böyle sert bir yerlere gidecekse edecekse burada belli olur. Gitmeyecekse de aynı şekilde belli olur. Burada ciddi bir sıkışma süreci son-, sonrasında arkadaşlar şu an böyle bir noktadayız. Bakın burası zaten aşağı yukarı bir direnç alanından dönmüş. Yani direnç alanının girişi gibi bir yerden dönmüş. Şuradaki yataylar içerisinde. Ee, yani teker teker buradaki bütün iğne attığı yerlere direnç çizmek istemiyorum açıkçası. Bir önceki çıktığı maksimum nokta bir direnç oluşturabilir. Orası da yirmi altı yetmiş arkadaşlar. Asıl ama burada Fibo var. yirmi yedi on ikide o da. Bu şekilde takip edebiliriz. Ee, bir yön değişikliği olup olmayacağında, yani buradan tamam çıktı artık aşağı kırıyor mu noktasında da yirmi üç yetmiş dört ilk desteğimiz. Bakın buradaki yirmi üç, kabaca yirmi üç, yirmi iki doksan yirmi üç aralığı da buradaki trendin geldiği aralıklar. Burası çok güzel çalışmış gördüğünüz gibi. O sebeple buradan yukarıya doğru devam edecekse, yani şuradan satış ona, yani satış gelmiş, ondan sonra tekrar onay almaya diye inmemiş. Ee, buradaki yatayın altına inerse burası destek olur. Buranın altında da şuraya bakabiliriz. Yani inmese daha iyi olur tabii. Şuradaki yatayı, e, biraz daha karar merci olarak kullanabiliriz şu noktada. Böyle demiş olayım. Ee, İyi, güzel yani, iyi gitti. <laughs> DOHOL ne dedim dün? iki doksan yedi. Bu yani şey grafiğini attığımda yazmıştım. iki doksan yedinin üzerinde kalmak önemli. Ama öyle hemen kanmaya da gerek yok. Biraz bir ferahlasın, bir sakinlesin. Yani illa en dibinden gireceğim, edeceğim vesaire şeklinde kendimizi e, germektense biraz yer sağlamlaştırmasını bir görelim. iki doksan yedinin üzerinde biraz zaman geçirsin. Bakın burada şöyle bir ihtimal var. Tamam mı? Buradan bir çanak yapıp böyle bir de tobo çizerse o zaman bu güzel şeyler, e, güzel hedefler çizer. Bakalım, fena değil. Bir dursun. Şu anda iyi tutunuyor. Bir iki gün daha burada tutunduğunu görürsek ya da en kötü bu haftayı burada tamamladığını böyle sert bir hareket yapmadan o zaman biraz daha ikna olabiliriz. Endeksten de biraz daha ikna olmuş oluruz bu süre içerisinde. Biraz hala yakın. Diobo'ya burada değdirmeden direkt satış yedirttiler arkadaşlar. Trende doğru tam gelmeden. Satış geldi. Şimdi aşağı doğru bir çekilme durumu mevcut. Bakın şöyle bir destek alanı var. on iki otuz beş civarında. Oradan aşağıda Fibo'muz var. O da on bir doksan yedi ya da kabaca on ikide. Altına kırmazsak yani çok büyük bir arıza yok. Onlardan önce de on iki buçuk diyebilirim sizlere. on iki buçukta bir destek var. Ereğli bugün biraz satış yemiş. Olur öyle şeyler. Bu ara biraz hezeyan içerisinde. Ne yapsam ne yapmasam şeklinde. Ama ne dedik? on sekiz altmış altının altına kırmadığı sürece yirmi ve yirmi iki Fibo noktaları olabilir. Mümkün yani. Mümkünlüğünü korur. Şöyle de bir tane trend çizersiniz hatta. Buradan da yön değişikliği var mı yok mu diye bakarsınız arkadaşlar. Burası da şöyle bakın. on dokuz diyelim hadi. Bir tane de minniğinden böyle bakın. Dur oradan değil. Gel bakayım. Niye oradan veriyorsun? Ya. Heh, şöyle. Bir tane bakın böyle ufak bir kanal var, görüyor musunuz? Minik bir kanal var. Ee, bu yirmiye gelene kadar şöyle birkaç gün böyle zikzak yapabilir. İşte haftaya kadar falan. Bakalım, göreceğiz. yirmi direnci yani. Global menkul ne dedik? Burada dirençler var. altı seksen yedideki dirençten satış geldi arkadaşlar. Şimdi bunun nereden toparlanacağı önemli. altı altmış güzel bir nokta. Şu an üzerinde kalmış. Kabaca altı altmış tabii. Yani tam bir yer söyleyecek olsam altı elli altı, altı elli sekiz falan. Oralar söylenebilir. Daha aşağı gelirse altı on altı yine sağlam destek alanı. altı on altıdan aşağıda beş seksen beş var. altı seksen yedi ve yedi on beş önündeki ilk dirençler.
G L Y H O yaptığı terbiyesizliğin utancıyla yaşamaya çalışıyor arkadaşlar. Bu ne paşam, bu ne? Bö, bu ne? Nasıl bir düşmek? Bakın şuradaki yataydan ancak dönüş sağlayabilmişti. Ardından burada çıktı, geri Fibo'dan özür diledi. Ben niye seni sallamadım, tüh ayıp ettik diye. Yukarıya geldi. Burada üç yetmiş beşteki dirençten satış yedi. Şu an arada takılıyor. üç yetmiş beş direnç arkadaşlar, üç elli üç destek. Durumu o. Hub girişim ne dedim ben? Burada böyle pimpon topu bir yukarı bir aşağı devam edecek diye. Hiç hiçbir şey yok. Sıkıcı arkadaşlar <laughs> yani hani hiç, şu hareketlerin bir manası, bir anlamı yok. on üç seksen dördün altına kırarsa olumsuz, daha da devam edeceğim der. on beş yirminin üzerine giderse o zaman artık ben uyuzluğa doydum mu acaba diye kendi kendine sormaya başlayabilir. Durumu o. Yeyho satış gelmiş. bir sıfır iki dediğimiz destekten dönüş olmuş. bir sıfır dörtte kapanış, bir on bir direnç, bir sıfır iki destek arkadaşlar. Değişik bir durum yok. Yani daha aşağı vesaire de gelebilir, edebilir. Belki bir sıfır ikinin altına kırılım yaparsa o da burada belki bir topu çizmek için olabilir. Şöyle biraz biçimsizinden. Ee, bakalım göreceğiz. Onda da kapanışlar önemli. Yani tercihen hiç yapmadan şuradan temiz temiz bir tane daha minik çanak yapsa daha sağlıklı olabilir. İttifak utanmış. Sonunda biraz utanmış. Ne yapıyorum ben demiş ama yine olmamış. Bu da gol olmamış arkadaşlar. Şimdi şurası bakın. Bu niye böyle gösteriyor tam emin değilim ama sonrasında düşmüş çünkü fiyat. bir doksan dört görünüyor burada, doksan altı diyor. Gel bakayım saatliğe. Heh, tamam burada düzeldi bakın. Kapanışa doğru bir alım gelmiş. Buradaki yatay alan kırılmış. Yukarı doğru bir doksan beş ya doksan dokuza kadar gidilmiş. doksan beşin üzerinde kapatması gerekirken doksan dörtte satış yiyerek kapatmış. Yani doksan beş üstü kapanış istiyoruz. İttifak Bey olmaz, kabul etmeyiz. bir seksen sekiz destek, en yakın destek. bir doksan beş direnç, ardından da iki sıfır beş direnç. İzmir Demir Çelik korkutucu harekete devam ediyor. Buradaki formasyonun iptal olması için iki otuz ikinin üzerine bir atması lazım. Atmadığı sürece iki sıfır dörtten aşağı kırma korkusu olacaktır illaki. Kırarsa da bunun hedefleri arıza yerler. O yüzden istemeyiz böyle bir durumu. Yani çok yatay seyrediyor arkadaşlar. Karsan, bakın alçalan kanal dedik, dikkat dedik. Hatta şu bölgeye biraz dikkat demiştim. Hiç bana mısın demedi. Kırdı gitti Karsan. Güzel kırdı. Buradan yine böyle bir durum olacak gibi üç seksen altı Fibo'ya bir tık dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bir tık dikkat ediyoruz. üç altmışın altına gitmediğimiz sürece bir sıkıntı yok.
Kozal çok güzel, çok güzel. Ee, kırılımı yapmış. O yüz on beş nokta yedi dediğimiz alan. Bak görüyor musun şuradaki mumu? Nasıl güzel. Direktman milimlik çalışmış. Şimdi buradan yukarıya kırmış. Şuradaki trendten satış gelmiş arkadaşlar. Olur öyle şeyler. Yani gayet normal. yüz on sekiz nokta altı yani direkt baktığım yerde denk gelen yerine satış gelmiş. Şimdi burayı kırıp bu yüz on sekiz nokta, hadi yarın için söyleyeyim, yüz on sekiz nokta sekizi kırarsa yüz yirmi ikiye doğru bir sonraki direncin olduğunu söyleyebiliriz. Şu an destek yüz on beş nokta yedi. Altına inilmedikçe bir sıkıntı yok arkadaşlar. Aynı şekilde buradaki trend de bir destek oluşturmuş durumda şu anda. Bu trendin yani destek yeri de yüz on altı buçuk kapanış itibariyle yarına. Kervan Gıda kırılım yapmış. Ama bak burada ufak bir ne var? Şuradan bir Adem Havva formasyonu var. Hedefleri de fena bir yerlere değil herhalde. on dört yetmiş sekiz yani işte iki lira kabaca yukarıya doğru hedef diyebiliriz arkadaşlar. Şu anda bulunduğu yerden on dokuz liralara doğru, o da şuralara falan denk geliyor. Daha önceki maksimum gittiği yerlere uzak yerler değil. Bakalım. on yedinin üzerinde kalması gerekiyor ama. on yedinin üzerinde kalabildiği sürece bu geçerli olur. İlk direnç de önündeki on yedi kırk sekiz. Makine Teknik buradaki yatay alandan şu anda bir destek gelmiş. üç yirmi altı destek arkadaşlar. Ama altına inerse artık yine bir tat kaçırır yani. üç yetmiş Fibo direnci. SAFKR burayı bir denemiş yine bakın. dokuz otuz dokuzda bir direnç var diyorduk. kırk ikiye kadar gitmiş, satış gelmiş. Sıkışmaya devam ediyor. Direnç dokuz otuz dokuz. Kapanış üzerinde kapanış istediğimiz yer. Destek sekiz yirmi yedi arkadaşlar. Durumu o bu arkadaşın da. Sarkuysan kararsız. Kanal üstüne yani yeniden kanalı kırıp yukarıya gidemiyorum diyor. Bir tık burada risk var arkadaşlar. Ee, bu tam kıramadığında kanaat getirirse biraz sıkıntı yaşayabilir. Çünkü kanal içerisinde hareket etmeye ben geri döneceğim derse kanalın dibi bayağı aşağılarda. O yüzden bir tık dikkat ediyoruz buna. Ne yapacağına, ne edeceğine. Şu an çok büyük bir arıza yok. Yani on beş tam bu destek yerlerinde şu anda. on beş on diyeyim ben size destek. Altına giderse bir tekrar bakarız. on beş onun altında da on dört altmış civarında destek var. Tümosan gün içerisinde oynuyor, gidiyor, ediyor. Ondan sonra geliyor yine Fibo'ya sığınarak günü kapatıyor arkadaşlar. yirmi bir yirmi altı altında kapanış yapmaması lazım. Bu arkadaşın güzel görünebilmek adına. Yani yapmaması lazım. Uğraşıyorlar. Bayağı bir uğraşılıyor, e, burada. Bir aşağı bir yukarı, bir aşağı bir yukarı. Günün sonunda şu anda bir sıkıntı yok. Yani. T S K B beceremedi. Kırılımı beceremedi. Geri geliyor. E, bir yirmi iki destek arkadaşlar. Bunun altına gitmedikçe çok büyük bir arıza yok.
Orayı kırmadıkça. Atlas'ta ne olmuş? Ama bakın yani dün de söylemiştim, yazmıştık. E, bu bir elli yediye acaba artık tamam yeter, doydum diyecek mi? E, sevgili tahtacısı artık bir seksenden doymadı çünkü. bir elli yediden de doymazsa bir kırk üç ve onun öncesinde bir elliler var. Bakalım bir elli yedi bölgesine tutunabilir edebilirse yeniden yukarı yönlü bir hareket belki de beklenebilir. Belki de yani şuradaki o çok uzun vadeli çanaktan satış geldi. Onun üzerine kıramadıkça da çok harika görünmüyor maalesef. Ha, kırarsa hedef yerleri vesaire güzel. Ama şu an buradan sağlam bir satış gelmiş. Sanki bu bir elli yediye doğru yanaşıyor gibi. E, buralardan bir dönüş görse fena olmaz artık yani. BRİSA var. Bakın yirmi dört otuz diye destek diye söylemiştik. Döndüğümüz yer yirmi dört otuz arkadaşlar. Buradan satış gelmiş. Altına inmedikçe sıkıntı yok. Altına inersek yirmi üç yetmiş dörde bakacağız. Kırmamız gereken yer yirmi beş altmış. Böyle söylemiş olayım. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar.